Şimdi tabii hazırlıklar, e, ciddi hazırlık yapılması gerekiyor. Birçok Türk şirketi yabancı bir doğrudan yatırımcıyla ortaklık yapmaya hazır değil. Bu hazır değil derken işte ne yaptığını bilmiyor anlamında söylemiyoruz. Ama şirketlerin bir yabancı e, yatırımcı adayının anlayabileceği hale gelmesi lazım. Şu anda şirketlerimizin çoğu, özellikle küçük ve orta boy e, şirketlerimizin birçoğu, ben hep şöyle söylüyorum, yarı mamul haldeler. Bunların <laughs> mamul hale getirip tüketiciye sunulması gibi yatırımcıyla, yatırımcıyla görüşmelere hazır hale gelmeleri gerekiyor. Bunun için de bunu kendi başlarına yapmaları çok mümkün değil. Bu konuyla ilgili e, deneyimli bir takım e, şirketler var. E, Bu şirketlerle bu görüşmeleri yapmalı ve onların e, koordinasyonunda, onların kaptanlığında şirketlerini hazır hale getirmeliler. Burada yapılması gereken e, finansal hazırlıklar var, hukuki hazırlıklar var, vergisel hazırlıklar var. E, Şirketlerinin yapılanmalarıyla alakalı, yeni bir yapı haline gelmeyle alakalı bir hazırlıklar var. Çünkü şirketlerin iştirakleri olabilir, farklı farklı ilintili şirketler olabilir. Bunların bir araya toplanması icap ediyor olabilir ki yatırımcı nereye yatırım yapacağını bilsin. O bakımdan çok sayıda hazırlık var. Ve şirketlerin en önemlisi gelecek beş yıllarını iyi planlayabilmeleri ve bir yatırım hikayesinin ortaya çıkartılması lazım. Ee, Türk şirketlerinin e, en büyük bakmaları gereken konuların başında da kendi şirket değerleri aslında geliyor. Bu sürece hazırlanan Türk şirketlerinin tabii ki kendi değerlerini de bilmelerinde fayda var. Aslında bunun çok fazla bir önemi yok e, yapılacak olan ortaklık sırasında. Çünkü şirketin değeri çok fazla gelen yatırımcı açısından e, bir fark yaratmıyor. Ancak şirketin e, his, yatırımı alabilme kapasitesi açısından şirket değeri önemli. Şunu kastediyorum. Bir şirket bugün on milyon dolar değeri varsa yüz milyon dolarlık bir ihtiyacı içine alamaz. Örneğin on milyon dolarlık, yirmi milyon dolarlık ihtiyaçları içerine alabilir. Ama bir şirketin yüz milyon dolar değeri varsa iki yüz milyon dolarlık ihtiyacı da içine alabilir. Bunu belirleyen bir faktör. Yoksa yatırımcının girmesi ve girmemesi açısından çok büyük önemi yok. Ama tabii ki önemli. Şöyle söyleyeyim, bu şirketin değerlemesini yapmaları için gene Kendilerinin yapması çok olanaklı değil. Öncelikle finansal açıdan kendileri bir çalışma yapmak zorundalar ve geçmişlerini ve de geleceklerini bir ortaya dökmek zorundalar finansal açıdan. Bütün gelir tablosu, bilançolar, nakit akışı tabloları filan, bütün bunları ortaya uluslararası muhasebe standartlarına göre hazır etmeleri lazım. Ondan sonra da bu işin uzmanı bir kuruluşla şirketlerinin değerinin ne olduğunu öğrenmeleri lazım. Ancak biraz evvel de bahsettiğim gibi aslında ana amaç şirkete doğru yatırımcıyı bulmaktır. Doğru yatırımcının e, teklif edeceği fiyat da aslında o dönem zarfı için e, en doğru fiyattır. Şöyle ki sizin bir eviniz var, evinizi satmak istiyorsunuz veya evinize alıcı bulmak istiyorsunuz. Piyasaya çıktınız. Evinizin değeri bir milyon dolar ama kimse bir milyon dolar vermiyor o devirde. beş yüz bin dolar veriyorsa şirketinizin değeri o gün için beş yüz bin dolardır. Ha, siz satmazsınız, başka beklersiniz. Bu da bunun gibi bir şey. Şirketin değeri o gün için alıcı, yatırımcı ne öneriyorsa, ne veriyorsa odur. Ha, üç tane yatırımcı aynı anda şirketinize talip olmuştur. Kızıştırabilirseniz fiyatı o zaman bir parça daha yükseltebilirsiniz ama günün sonunda tek bir yatırımcı, tek bir alıcı varsa fiyatını da ne biçiyorsa, en doğru bir şekilde siz de ona doneler vermişseniz o da ne biçiyorsa aslında fiyatı odur. Ee, ama siz bunu yapmak istemeyebilirsiniz. Bu da ayrı bir konu.